Hangi renk hocam kırmızı?
Kadmiyum daha uygun buraya. Hatta bunun da koyusu yanımda yok şu anda. O olsa o da tabii daha iyi olur. Bunda da aynı şekilde biraz boyanın akışkanlığını arttırıyoruz.
Bunun üstüne bir daha oynayacağız herhalde. Buna astarları yani.
Tabii tabii.
Oraya çok az sarı attınız galiba, değil mi hocam?
Evet. Yani demek ki biraz daha koyuyu biraz daha başlangıçta az kullanabilirmişiz.
Evet.
Ama gene de şeye yaklaştık.
Evet.
Yani gerçek doğal renge yaklaştık. Bunun biraz da beyazla beyazımız nerede? Evet. Biraz da beyazla bu rengi açabiliriz.
Şimdi bizim resimler kurumadı hocam. Üstüne yapacak mı?
Haftaya.
Haftaya mı yapacağız?
Tabii kuruyunca yaparsanız daha iyi olur. Fırçanın yönünü cismin yönüne göre ayarlayın. Bana göre buradan ışık vurduğu için buraya tabii açık renk atıyorum. Siz bulunduğunuz yere göre elmanın rengini ayarlarsınız.
Meğersem kolaymış.
Şimdi
Biz olsak bir hafta uğraşırız.
Bu teknik çok eski dönemde, yani Rönesans ve öncesinden bile kullanılan bir teknik. Pek çok ressam bu tekniği kullanmıştır. Grisaille tekniği, ondan sonra renklendirme ve çok daha hızlı ton, önce tonla uğraşıyorsunuz, tonları hallediyorsunuz. Renk düşünmüyorsunuz, renkle boğuşmuyorsunuz.
Bayağı pratik.
Daha sonra renk koyuyorsunuz, tonla boğuşmuyorsunuz bu sefer. Çünkü altta hazır bir ton çalışmanız var.
Zemin var.
Aynı resmi iki defa etüt ettiğiniz için aynı cisimleri çok daha hızlı sonuca erebiliyorsunuz. Özellikle figür resimlerinde, portrelerde bunu kullanmak size avantaj sağlar.
Okuduğum kadarıyla Antik Yunan'da falan da kullanıyorlarmış. Bir ekonomik boyutu da varmış hocam.
Tabii ekonomik boyutu şey, o dönemde tabii boyaların bir kısmı pahalı olduğu için
Renklerin birçoğu bulunamadığı için siyah ve beyaz daha çok bulunduğundan, evet, önce tonlamaları ve alt zemini onunla yapıp üstüne pahalı renkleri atarak ekonomik hale getiriyorlarmış.
evet, aynen öyle. Tabii.